İkinci yarıdayız artık. Üçüncü periyot. Anadolu Efes başlayacak oyuna. Asım Görkem ve Ünlü Kerem. Bartu, Kerem tekrar. Can Aydoğan. üç sayılık Can Aydoğan olmadı. Utku çekti ama top Çınar'da kaldı. Çınar'la hücum Dev Ataşehir'in. otuz dört yirmi yedi kapattık. İlk yarıyı son saniye üçlüğü Rüzgar Can'ın farkı yedi sayıyla kapattı. Anadolu Efes, Çınar. Çınar döndü, şut olmadı. Rebound. Atış Berat olmadı yine. Yine Dev Ataşehir aldı reboundu. Şut Yağız'dan olmadı Utku. Utku pası Berat kazandı. Berat indirdi içeri. Çınar döndü. Yağız bıraktı. Ters turnike Aziz'im olmadı yine. Asım, özür diliyorum. Ünlü Kerem. Can Aydoğan, Asım Görkem. Nasıl hızlı şuttu abi o. O nasıl hızlı bırakma. Yağız. Aziz. Aziz geldi. Yağız. Çınar. Çınar döndü. Aziz. Aziz'im geldi. Gönderdi üçlüyü. Aziz olmadı. Asım Görkem bıraktı pası Can Aydoğan. Efes hücumu Can Aydoğan, Asım Görkem. Tekrar Can. Git oradan, git oradan. Önüm boştu. Kerem. Ünlü Kerem gitti. Can Aydoğan geldi içeriye. Döndü pası. Asım Görkem göndermedi üçlüyü. İçeri geldi. Utku'ya bıraktı. Utku kaçırdı. Asım Görkem çaldı tekrar. Ünlü Kerem. Can Aydoğan üçlüğü bir kez daha. Maça da onun üçlüğüyle başlamıştık. Üçüncü periyoda da onun üçlüğüyle başladık. Fark on sayı. otuz yedi yirmi yedi. Efes üstünlüğü var. Aziz. Aziz döndü terse Çınar. Çınar pası yüksek. Faul düdüğü var karşılaşmanın hakeminden. Ünlü Kerem faulü var sanırım. Aziz başlatacak oyunu. Aziz bıraktı. Çınar, Agah, Berat döndü. Yağız, Aziz terse döndü. Çınar alamadı. Utku bıraktı. Can Aydoğan çırpındı. Kazandı topu. <laughs> Utku öyle bir pas attı ki hızla geçerken Can Aydoğan. Asım Görkem'e pas. Aziz topla birlikte oyun dışında. Efes hücumu devam edecek.
Ünlü Kerem. Kerem yaptı reverse'ünü. Kerem şutu olmadı. Tekrar Ünlü Kerem. Topu kazanan Yağız var. Yağız'a geldi hücum alanına. Dev Ataşehir. Yağız. Yağız bıraktı. Çınar. Çınar pası yüksek. Berat içeride kaçtı. Aldı reboundu. Hızla hücum alanına geldi Ünlü Kerem. Döndü pası Can Aydoğan'a. Steps kararı var Kerem için. Leo geliyor oyuna. Ünlü Kerem dinlenmeye gitti. Anadolu Efes'te Leo oyunda. Aziz başlattı oyunu. Çınar. Çınar pası yüksek. Aziz bıraktı. Agah. Çınar. Can Aydoğan baskısı var. Çınar döndü. Aziz. Aziz geldi. Aziz dondu içeride. Pası yüksek. Yağız şutu var dipte. Olmadı çemberde. Seken top. Berat dokundu. Top Aziz'in yeniden. <clears throat> Yağız. <clears throat> Yağız gelecek. Asım Görkem faulü. İkinci takım faulü oldu. Anadolu Efes'in Sarp geliyor oyuna. Çınar oyun kenarında Dev Ataşehir'de ikinci takım faulü oldu. Anadolu Efes takımının üç buçuk dakika geride kaldı üçüncü periyotta. Yağız başlattı oyunu. Aziz. Yağız tekrar. Yağız geldi içeriye. Yağız turnikesi var. Utku faulü var. İki atış kullanacak Yağız faul çizgisinde. Yağız geliyor. Utku oyun kenarında Anadolu Efes'te. Yağız ilk atış. Yaptı basketi. yirmi sekizinci sayısı Dev Ataşehir'in. otuz sekiz yirmi sekiz skor. İkinci atışta başarılı. otuz yedi yirmi dokuz Leo başlattı oyunu. Can Aydoğan. Can Aydoğan geldi. Leo. Asım Görkem hareketli. Leo bıraktı. üç sayılık Can Aydoğan bir kez daha çekti fotoğrafı. kırk yirmi dokuz yaptı skoru. Oyunu başlatırken hata Yağız'dan. Anadolu Efes başlatacak oyunu, çizgiye bastı. Oyunu başlatırken Asım Görkem bıraktı. Leo. Leo pası Aziz aldırmadı Can Aydoğan'a. Aziz geldi içeri. Aziz sol turnike olmadı ama Agah orada. Agah otuz birinci sayısını yaptı takımının. kırk otuz bir skor. Can Aydoğan bıraktı. Bartu döndü pası. Asım Görkem, Yağız, Yağız ipte. Yağız veremedi pasını. Berat dokundu. Leo. Leo döndü. Leo indirdi içeriye. Yağız. Yağız da geldi. Dev Ataşehir. Yağız. Savunma dokundu topu. Sarp. Sarp gönderdi Berat. Olmadı. Bartu aldı reboundu. Bartu çıktı Efes'te. Bartu'ya Sarp faulü var. İlk faul bu Dev Ataşehir adına. Üçüncü periyotta. Hayda. Can Aydoğan, Aziz geri pas oldu. Aslında Aziz dokundu topa. Böyle olsun neyse. Yağız. Yağız döndü. Aziz. Asım Görkem peşinde. Aziz geldi içeri. Aziz şutu var. Olmadı. Berat. Bartu dokundu topuna. Bartu rakibin üstünde yattı, kazandı topu Bartu. Bartu döndü ama döndüğü yerde Aziz var. Aziz şutu olmadı. Seken rebound Asım Görkem'e Agah faulü geldi. Dev Ataşehir'in ikinci takım faulü oldu. Üç takım faulü var Anadolu Efes'in. Leo başlattı oyunu. Can Aydoğan. Leo. Yine top kaybı. Yağız. Yağız geldi içeri. Yaptı turnikeyi Yağız. kırk otuz üç skor Leo. Can Aydoğan. Aydoğan döndü. Pas hücum alanına Asım Görkem. Yağız bomboş çember altında görmediler. Leo şutu kısa kaldı. Savunma Agah'la topun sahibi. Agah bıraktı pasını. Aziz de geliyor. Dev Ataşehir. Yağız baskısı var. Aziz döndü terse Sarp. Sarp şutu geldi. Olmadı. Can Aydoğan. İki oyuncu değişecek birazdan. Tolga Koç. Can Aydoğan bıraktı Bartu. Rüzgar Can ve Kerem oyuna gelecekler. Bartu şutu olmadı. Yağız geliyor. Yağız geldi. Yağız döndü. Turnike ve basket Yağız.
kırk otuz beş farkı beşe indirdi Dev Ataşehir. Can Aydoğan yüksek pas Bartu. Bartu döndü. Bartu bıraktı Leo. Leo uçtu geldi. Olmadı. Yağız dokundu top oyun dışında. Kerem ve Rüzgarcan Leo ve Bartu'yla değişiyor Anadolu Efes'te. Dev Ataşehir başlayacak. üç dakika yirmi sekiz saniyemiz kaldı. Üçüncü periyotta artık. Sarp bıraktı Berat. Yağız sırtında. Berat döndü Sarp. Sarp hücum alanında Yağız'ı buldu. Yağız. Yağız gitti. Yağız. İçeride Yağız. Yaptı basketi Yağız. kırk otuz yedi. Rüzgarcan ve Ünlü Kerem. Kerem pası Can Aydoğan. Üçlük var yine. Olmadı bu kez. Agah aldı reboundu. Aziz. Aziz geldi. Aziz bıraktı. Sarp. Yükseltti oyunu. Yağız şutu ayak çizgide. Olmadı. Rebound mücadelesi top oyun dışında. Son temas Kerem'den. Alperen geliyor oyuna. Utku geliyor oyuna. İki oyuncu birden değişiyor. Tolga Koç. Can Aydoğan. Can Aydoğan ve Asım Görkem oyun kenarındalar. Sarp bıraktı Aziz. İçeri pası Yağız. Yağız dondu. Faul diyor. Hocam dokunmadı ya. Dokunmadı, dokunmadı. Hiçbir şey yapmadı. İki atış kullanacak Yağız faul çizgisinden. Yağız. <laughs> İlk atış başarılı. kırk otuz sekiz. Farkı iki sayı indirdi Yağız. İkinci atışta başarılı. kırk otuz dokuz farkı biri indirdi. Yağız oynamaya başladı. Turnike Ünlü Kerem. kırk iki otuz dokuz. Bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinden Ünlü Kerem. Dev Ataşehir'in de üçüncü takım faul oldu bu.
Bartu tekrar gelecek Efes'te oyuna. Kaan tekrar gelecek Dev Ataşehir'de oyuna. Kerem atışı olmadı. Top savunmadan oyun dışında. Efes hücumu devam edecek. Kaan ve Bartu geliyorlar oyuna. Berat oyun kenarında. Efes'te kim gidiyor? Utku kenara gidiyormuş. iki dakika yirmi saniyemiz kaldı. Alperen Bartu yükseltti. Yağız geldi. Yağız içeride. Dondu pası. Ünlü Kerem üçlüğü var. Olmadı. Çemberde seken top. Alperen topun sahibi. Topa dokunan Aziz. Top oyun dışında. on iki saniye hücum süresi Anadolu Efes için. Alperen bıraktı pasını. Rüzgarcan, Bartu. Bartu döndü. Ünlü Kerem. Ünlü Kerem içeride. Atış olmadı. Tekrar aldı reboundu. Yükseltecek pası. Savunma girdi araya. Sarp. Sarp kazandı, döndü. Kaan bıraktı. Aziz içeride yaptı basketi. kırk iki kırk bir Anadolu Efes molası var. Farkı bir sayıya kadar indirdi Dev Ataşehir. bir dakika kırk dokuz saniye kala üçüncü periyotta. Mola dönüşü Anadolu Efes başlayacak oyuna. Canay Doğan'la Ünlü Kerem. Ünlü Kerem geldi. Döndü pası. Yükseltti oyunu. Canay Doğan çevirdi. Alperen tekrar Rüzgarcan. Kerem. Kerem döndü. Alperen üç sayılık. Olmadı. Çemberde seken top. Bartu döndü. Rüzgarcan sever oraları.
Onun için doğmuştur o. kırk beş kırk bir. Aziz. Aziz bak Rüzgarcan'ı orada tam o şut attığı yerde dursun orada. Evirin çevirin topu verin abi. Her maç en az yirmi sayı cepte. yirmi bir sayı üçlük ya. Rüzgar agah değişikliği var. kırk beş kırk bir yaptı skoru Anadolu Efes mola dönüşünde. Farkı dörde yükseltti. Kerem de geliyor. Anadolu Efes Alperen başlattı oyunu. Kerem, ünlü Kerem. Kaan baskısı var Alperen. Pas yüksek Rüzgarcan. Can Aydoğan yükseldi. Can Aydoğan. Can Aydoğan gitti içeri. Can Aydoğan döndü. Ünlü Kerem zorladı içeriği. Dondu pası Alperen. Süre yok Alperen. Rüzgarcan salladı ama eline geldiğinde top süre bitmişti. kırk üç saniyemiz var kalan süre. Üçüncü periyotta. Sarp'la başlayacak oyun. Sarp bıraktı. Aziz. Aziz bıraktı. Kaan. Kaan döndü. Rüzgar. Aziz. Aziz elinden kaçırdı. Ünlü Kerem. Kaan yaptı basketi. Çarpıştılar sandım. Ödüm koptu bir an kafa kafaya. kırk beş kırk üç. Can Aydoğan. Onun için sustum o an ben. Alperen bıraktı Rüzgarcan. Rüzgarcan Ünlü Kerem. Ünlü Kerem döndü. Can Aydoğan üçlüğü geldi bu kez. Olmadı. Seken top Rüzgarcan. Bu kez iki sayılık Rüzgarcan olmadı. Süre bitti. Üçüncü periyot sonu kırk beş kırk üç Anadolu Efes üstünlüğü var.